Arkadaşlar işte işte usulsüz seçmen beş yüz seksen seçmen başka illerde Dargeç'te getirilip görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz değil mi? İşte budur. İşte budur arkadaşlar. İşte budur. Evet. Başkan çekil. beş yüz seksen oy Dargeç'te başka illerde getirilip Dargeç'te oy kullanıyor.
Demeye gerek yok.
Evet. Suç size değil arkadaşlar. Suç sizi yönetenlerdendir. Evet. İşte bu.
Yaptığınızın usulsüz olduğunu bildiğiniz için yüzünüzü gizliyorsunuz.
İşte usulsüz seçmen Dargeç'te. Usulsüz seçmen Dargeç'te. Usulsüz seçmenler işte Dargeç'te arkadaşlar. İşte belediyenin, A K P'nin belediye başkanı din üzerinde siyaset yapıp, din üzerinde siyaset yapıp işte budur. Bütün, bütün Türkiye izlesin bunu. Bütün Türkiye izlesin bunu.
Direktmen televizyona gönder. Direktmen.
Başkan. Evet, işte bak bunlar hepsi. Tamam. Tamam.
Ne demek herkes hakkı var?
Türkiye ne Türkiye dedi.